Yağda eriyen vitaminlerin özellikle ürünler içerisinde sunumu çok zor. Özellikle A, E, D, K vitaminleri, yağda eriyen vitaminler bizim için hayati öneme sahipler. D vitamini ise bunların içerisinde en hassas noktaya sahip. Çünkü D vitamini kemik erimesi yani osteoporoz için vazgeçilmez bir ürün. Kalsiyumla birlikte D vitamini vücut inşasında görev almakta. Vücudu bir inşaat, bir bina olarak düşünürseniz kalsiyum çimento, D vitamini ise onları birbirine bağlayan demir lifleridir. D vitaminini özellikle yağda eriyen bir vitamin olması nedeniyle en doğal şekliyle sunmak zorundayız. Zeytinyağı formülasyonu bunun için tercih edilen yöntem. En taze, en doğru, en efektif yöntem. yüzde beş yüz biyoyararlanım var. Bu ne demek? Yani yirmi beş mikrogram yüz internasyonel üniteden bin internasyonel üniteye kadar biyoyararlanım göstermekte. yüzde beş yüz biyoyararlanım zeytinyağı formülasyonuyla D vitamini özellikle D vitamini ihtiyacınızı karşılamak için önemli bir besin desteği olacak.